Akşam erken iner vapuzhaneye. Ejder ha olsan kar etmez. Ne kavgada ustalığın ne de çatal yürek civan oluşun. Kar etmez inceden içine dolan. Alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mapushaneye. İner yedi kol demiri, yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök her menekşe. Aynı korkunç sevdadadır, gökte bulut, dalda kaysa. Başlar koymaya hapislik, karanlık, can sıkıntısı. <laughs> Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense Volta'dayım ranza dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam kaybolsam derim çırıl çıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim. Dostlukta, düşmanlıkta. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya. Başlar gece devriyesi jandarmalı. Hırsla çakarım kibriti. İlk nefeste yarılanır cigaram. Bir duman alırım dolu. Bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum. Sen de mi diyeceksin? Ama erken iniyor akşam mapusare. Ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni çılgın asya. demet demet kırmızı gül demet demet sevda gelmez Ol oh, Gitti gelmez Ol oh, Muhammed Şol revanda Balam kaldı Yavrum enne Kırmızı gül her dem olmaz Kırmızı gül her dem olmaz Yaralara merhem olmaz Balar yeah